Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün 24 Ocak Pazar, Adana yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Bugün Adana'da 7 koşulu güzel bir program var arkadaşlar. En azından bugün seyir açısından da iyi, çekişmeli yarışların olduğu bir yarış. Adana her zaman kendi klasiğini koruyor zaten. Sürekli para veren yerler. Tabii bir İzmir gibi değil. İzmir'de <laughs> bilmiyorum artık her taraftan duyuluyor herhalde ki tüyolar. İzmir'de aynı oranlı, aynı AGF'li atlar geldiği zaman bile İzmir biraz daha az veriyor. Ama Adana her zaman sürprizde de olsa veya işte aynı şekilde olsa da para vermesini biliyor. Güzel bir program var. En azından bunu belirteyim. 7'li plasada da oynama durumu var. Çünkü 7 koşulu bir programımız var. Dün 6 koşuluydu. Bugün 7 koşulu. Ben fazla sözü uzatmadan en azından hemen bugünkü yarış programına geçiş yapmak istiyorum. Birinci koşumuz saat 17.30'dan itibaren bir maiden 4 yaşlı Arapların 1500 metre kum yarışıyla ilk startımızı vereceğiz. Burada bir ekranda böyle ayarlayalım. Evet. Programın ilk koşusuna baktığımız zaman burası hem 7'li plasenin ve üçlü ganyanın da açılış ayağı olan bu koşuda gerçekten birbirinden yakın safkanların bir arada olduğu bir yarış. En azından bir 7'li plasede olması biraz daha iyi. Çünkü altılı ganyan içerisinde olmuş olsaydı inanın ben buraya biraz daha yüklenmek zorunda kalacaktım ama burada en azından bir 95 günü 3 ay civarı bir ara vermiş olsa da işleri de bayağı hoşuma giden 5 nolu Kadir İman, bu Kadir'imin temsilcisi Müslüm Çelik de bana göre de her ne kadar 3 ay gibi ara vermiş olsa da iyi hazırlıklarıyla ben iyi şansı bu 5 nolu Kadir İman'a vereceğim. Daha sonra 4 nolu Kaçar Yunus, bir atom karınca temsilcisi İsmail Katı ile start alan bu safkanda en azından hazırlık olarak benim oldukça hoşuma giden bir isim. Ve son olarak da 1 nolu Aren Bey. Bu safkan ilk kez koşuyor, bir Haberkan temsilcisi olan bu safkan Burhan Kılıç da ilk yarışına çıkmasına rağmen ben çok güzel işlerini gördüğüm için yeterli hazırlıklara sahip. Bence ilk yarışında da olsa günün birinciliğine merhaba diyebilir. O yüzden eğer bu ayak için 5-4-1 benim sizlere yazmanızı önerdiğim safkanlar. Çünkü birbirine çok yakın. Eğer zaten Kadir İman bir yarış koşmuş olsaydı inanın herhalde çok çok direkt safkan çıkabilirdi. Ama bu bir nolu Aren Bey'de ben ilk kez koşacak olmasına rağmen yani bayağı işleri tatminkar çünkü hoşuma gitti. Tabii arada bir de 4 nolu Kaçar Yunus var. Bu safkanda es geçmemek lazım. Yani 5-4-1 benim bu koşuda sizlere önerdiğim safkan. Ve gelelim günün altılı ganyan ayaklarına. İkinci koşudan itibaren altılı ganyanımız başlıyor. Bir handikap 16-5 ve yukarı Arapların 2100 metrelik kum yarışında 11 safkan arasında koşacak olan bu yarış bana göre günün en zor ayaklarından birisi. Tabi burada Araplara ait bir de ilk ayak oluşu tabi her türlü sonucu açık olduğunu gösteriyor. Ama ben burada 8 nolu Mihmanlı, bu Arası temsilcisini Müslüm Çelik'ten rakiplere oranla bir adım daha ön planda tutuyorum. Bugün bende bayağı bir favori olan bir isim. 8 nolu Mihmanlı en azından performans olarak da oldukça iyi. Son 4 yarışı zaten sürekli tabela içerisinde. Son 3 yarışı Üst üste ikinciliklerle kapatan bu safkan bugün birincilik mücadelesi için bence en güçlü adayı. Daha sonra Altınoğlu Ünlü Prens, bir Sultan Defust, yani Fransız orijinli bir safkan, Ahmet Çelik'le start alacak olan bu safkanda yine iyi formunda, sürekli tabela içerisinde, ilk iki içerisinde olan bir safkan. Son yarışta bir üçüncülük elde etti ama ondan evvel güzel bir birinciliği olan bir safkan, bu mesafede yatkınlığı olan bir safkan. Bence Altınoğlu Ünlü Prens'i de kuponlara yazacağız. Daha sonra da 3 nolu Atom Saçan, İşman Çizik'le start alacak olan bu Atom Karınca temsilcisi de en azından 22 gün önce görmüş olduğu, koşmuş olduğu güzel bir üçüncülüğüyle ben yine bu run'ın şanslı isimleri olarak ön planda yazılması gereken isim olarak sizlere sunuyorum. Ama dediğim gibi burada 8, 6, 3 benim öncelikli olarak tuttuğum safkan normal kuponlar için bence yeterli gözüküyor. Ama her şeye rağmen eğer risk almak isterseniz bu 8 nolu Mihmanlı'ya da bir şans tanıyabilirsiniz. En azından bunu da belirteyim. Eğer bu 8-6-3'ün dışında at yazmak isteyenler için, çünkü zor bir ayak, bunu en azından belirteyim. Kimler yazılabilir? En azından bu 7 nolu Hızlı Kuruş. En azından bu kuruş ağının temsilcisi Mehmet Akyavuz da yine iyi hazırlıklara sahip. Daha sonra 1 nolu Sabır Bey. Bu safkanda biraz ağır kilo olsa da iyi bir safkan olduğunu zaten gösteriyor her şeyiyle. Çalışmaları da oldukça tatminkar ve son hafta 2 nolu Babadağ'ın oğlu. Bir Uçan Bey temsilcisi olan bu safkanda Samet Erkuş da son güzel ikinciliğiyle ve mesafe yatkınlığıyla günün tatlı sürprizlerini gerçekleştirebilecek isimler arasındadır. 8-6-3 öncelik geniş ve sürpriz arayanlara da 7, 1 ve 2 olarak öneriyorum bu koşu için. Günün ikinci ayağına geldiğimizde bir Maiden 4 yaşlı Arapların 1500 metre kum yarışında 10 safkan arasında koşacak olan bu yarışta da yine zor bir ayak. Ben önceliği 5 nolu Deli Memo'ya vereceğim. Bu Kılıç Bayram temsilcisi Mert Galip Arslan'la, Mert Gökalp Arslan'la start alacak olup son güzel ikinciliği zaten son 6 yarışa baktığın zaman 3 tane ikinciliği olan bir safkan. Bugün bana göre Maiden'dan çıkması gereken ilk safkan olarak, hazırlık olarak da iyi, çalışma olarak da iyi. Ben ilk şansı bu 5 nolu Deli Memo'ya vereceğim. Daha sonra 2 nolu Batuş, Harun Çanakçı ile start alacak olan bu safkanda üst üste 2 tane ikincilik elde edince burada da yine iddialı isim haline geldi. Daha sonra 3 nolu Bersey, Usta Jockey Akın Sözen'le start alan bu safkanda yine iyi performansı ve iyi durumuyla kuponlarda yeni alması gereken isim. Daha sonra 1 nolu Aldeniz, Gelibolu temsilcisi Müslüm Çelik'le start alacak olan bu safkan en azından bir yarış gördü ama tabii o yarışta sadece bir nefes açma açısından bir dön dolaş yaptı ama hazırlık olarak oldukça iyi çalışmalara sahip bu isim de bence kuponlarda yeni almalı. Bu sefer farklı bir Aldeniz'i sahada görmek göreceğiz büyük ihtimalle. Ben çünkü o şekilde görüyorum. Çalışmaları baya baya iyi çünkü hoşuma gitti. Ve son olarak da Altınoğlu Fergani, bir 6A temsilcisi olan bu safkanda Mehmet Keskin'le start alıyor. Son üçüncülüğünden sonra buranın da gizli sürprizlerinden birisini gerçekleştirebilir. O yüzden bu ikinci ayak için 5, 2, 3, 1 ve 6 nolu safkanlar benim bu ikinci ayak için önerdiğim safkanlar. Üçüncü ayağa geldiğimizde bir şartlı 4 aprantilere ait 4 ve yukarı İngilizlerin 2000 metre kum yarışında 9 safkan arasında koşacak olan bu yarışta ben burada zaten kalitesi yüksek olan bir 2 nolu After Tulip'i bir ayrı tutmak istiyorum ama bu safkan bir 3 ay kadar yarışlara ara verdi ama hazırlık olarak oldukça iyi. Bayağı üst üste ciddi galoplara sahip, bayağıdır da çalışmalara sahip bir isim. Kalitesiyle bu gruptan bana göre ayrılması gerekir. Ama işte tek dezavantajı var. Bu 86 gün gibi ara vermiş olması. Hani yurt dışı yarışı olmuş olsa da inanın ben gözüm kapalı bu 2 nolu After Tulip'i tek atardım. Ama işte Türkiye'de maalesef böyle bazen olmuyor. O yüzden 2 nolu After Tulip'e güvenip bu ayağı tek geçebilirsiniz. Kalitesiyle bu gruptan iyi bir safkan. Ama illa da at yazmak isterseniz en azından nefes yönden eksik koşar derseniz o zaman 7 nolu bir tane öncelikli olarak bir hakim temsilcisi olan bu safkanda en azından performans olarak da iyi durumda. Son ikinciliği de oldukça tatminkar. Daha sonra 3 nolu Ambuşer yine mesafe tutan bir safkan. Vedat Abiş'le start alan bu safkanda yine oldukça formda. Son 3 yarışında ilk ikinin dışına çıkmamış bir agresif o temsilcisi. Bence kuponlarda yine alması gereken isim. Ve son olarak da Ercan Çankaya start alacak olan 6 nolu Freud. Yine bir Apro temsilcisi olan bu safkanda en azından iyi performansı, iyi hazırlıklarla yazılması gereken son isim olarak sizlere öneriyorum. Yani bu ayakta 2 nolu safkan her şeyiyle önde. Daha sonra 7, 3 ve 6 nolu safkanlar benim bu koşuda önerdiğim sırasıyla safkanlar. Geldik günün 4. ayağına. Kısa vade 6, 5 ve yukarı Arapların 2000 metre kum yarışında 8 safkan arasında koşacak olan bu yarışta en azından bu mesafelerin yatkın bir isim olan 2 nolu Çelik Alkan nihayetinde son yarışını Akın Sözü'ne kazanınca ben de burada da günün en şanslı ismi olarak ön planda çıkan isim. Ama ben bu safkanın yanına 5 nolu Sukaya'yı da ilave etmenizi önereceğim. Çünkü bir koşan efe temsilcisi olan bu safkanda Mert Salih Çelik'le start alıyor. Bu safkanda genel görüntüsü oldukça iyi. Her geçen gün zaten basamak basamak çıkan bir safkan. Bence iyi durumuyla muhakkak kuponlarda yerini alması gerekir. Bu ayakta normal şartlar altında ben 2-5 mücadelesini bekliyorum. Yani 2-5 biraz rakipler onlar ön planda. Normal kuponlar için 2-5 yeterli gözüküyor. Eğer bir at daha yazma imkanınız varsa o da 4 nolu Silverta'yı Müslüm Çelik'ten ilave edebilirsiniz arkadaşlar. Yani 2-5 öncelik, daha sonra 4 nolu safkan. Günün 5. ayağına geldiğimizde bir şartlı 4 dişilere ait 3 yaşlı İngilizlerin 1200 metre kum yarışında 8 safkan arasında koşacak olan bu yarışta en azından birbirinden iyi safkanların bir arada olduğu güzel kısrakların yarışı bize sahne olacak. Tabi burada baktığın zaman birer kez koşup da kazanan safkanlar var. İki kez koşup kazanan safkanlar. Yani baya baya iyi bir yarış, çekişmeli bir yarış bizi bekliyor. Ama ben burada en azından bu 8 nolu Zauber Float, bir Torok temsilcisi olan bu safkanı Müslüm Çelik'le start alacak olup iki yarış koşup ikisini de kazanan, derece olarak da iyi derece çıkaran bu safkanın ben iyi hazırlıklarıyla da bu yarışı kazanmasını bekliyorum. O yüzden bugünün benim bankom 8 nolu Zauber Flote olacak arkadaşlar.
Benim bugünkü sizlere önereceğim tek bankom bu 8 nolu Zaber Flört olacak. Ben de sizlere tek olarak öneriyorum arkadaşlar bu 8 nolu safkanı. Gelelim son koşuya. Altılı Ganyan'ın son ayağında handikap 14, 4 ve yukarı İngilizlerin 1500 metre kum yarışında. Tabi burada da biraz kalabalık 15 safkan arasında koşacak olan bir arada en azından biraz sürpriz olma ihtimali, tabii ki her ihtimali düşünmekte fayda var. Ama ben önceliği 8 nolu Lady Pia'ya vereceğim. Bu Daiji'nin temsilcisine Ali Kaçmaz ile. Tabii safkanın genel görüntüsü fena değil. Hazırlık olarak da iyi durumda. Ben ilk şansı bu safkana vereceğim 8 nolu Lady Pia'ya. Daha sonra 4 nolu Alata. Bir Agresivo temsilcisi Müslüm Çelik'le start alacak olan bu safkanın yine iyi hazırlıklarda yazılması gereken ikinci isim. Daha sonra 6 nolu Süper Baba, bir Derviş Ağa temsilcisi Akın Sözen'le start alan bu safkan 15 gün önce bir sıfır çekti ama inanın bu grupta en azından gücü yeten bir safkan. O yüzden bir çarpıyı da 6 nolu Süper Baba'ya atıp daha sonra 5 nolu Makakvi, bir Drosmeyer temsilcisi, bir Amerikan menşeli bir safkan Burhan Kılıç'la start alıyor. Yine son yarışında bir sıfır çekti ama bugün en azından grup uygun bir grupta koşuyor. İyi hazırlıklarıyla 5 nolu Makakvi'yi de kuponlara yazacağız. Ve son olarak da 10 nolu Dark Victory, bir Victor Galop temsilcisi olan bu kurtlar arasından bir safkan Mert Salih Çelik'le start alıyor. Her ne kadar 103 gün gibi koşmamış olsa da çok ciddi ve güzel hazırlıklarla, galoplarla geliyor bu yarışa. Ben ilk yarışında güzel bir dinçlik yarışı yapıp yarışı kazanma ihtimalinin yüksek olduğunu görüyorum. 10 nolu Dark Victory kesinlikle es geçmeyelim arkadaşlar. Ben bu ayak için öncelik 8, 4, 6, 5 ve 10 nolu safkanları rakipler oranla birer adım da olsa ön planda tutuyorum. O yüzden benim de sizlere altılı ganyan kuponlarına 8, 4, 6, 5, 10'u ayrım yapmadan bence bu 5 safkanı da kuponlara yazıp bayağı bu şekilde geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar benim Adana yarış programım bugünkü bu kadar. Yarın tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.